Arkadaşlar merhaba. Biz bugün ne oynuyoruz Ada? Bar.
Chelsea, Chelsea, Barbie.
Barbie eviyle Barbie oyunları oynuyor.
Bak Barbie giydim.
Barbie de giydi Ada böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen biz de böyle Barbie evimizde Barbie'lerle oynuyoruz. Oyunumuza heyecanlıyız değil mi Ada?
Evet. Evet anneciğim.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Sizler için çok güzel oyunlar çekmek istiyoruz değil mi?
Ben Chelsea olacak hem de bebek olacak.
Ada Chelsea'yi seslendirecek, bir de bebeği seslendirecek. Ben de anne Barbie'yi gördüğünüz gibi ve de baba Barbie'yi seslendireceğim. Işığımızı açıp oyunumuza başlıyoruz. Chelsea kızım, günaydın. Bebiş, sen de mi uyandın bebeğim? Ay, emeklemeyi öğrenmiş kardeşi Chelsea, gördün mü? Ay Chelsea, Chelsea karnın acıktı mı anneciğim?
Anne oyunum, bebeğim kan, bebeğim, bebeğim bebeğim istiyor.
Biberon mu istiyor? Hemen dolaptan bakalım anneciğim. Aa, dolapta hiç biberon kalmamış. Ne yapacağız? Chelsea, Chelsea kardeşin ağlıyor. Çabuk Chelsea. Chelsea, Chelsea telefonu al anneciğim. Telefon burada. Telefonu al anneciğim. Hemen Ada Market'e sipariş verelim.
Alo.
Alo. Merhaba, buyurun.
Merhaba, buyurun.
Ne istersiniz?
Biz, biz kardeşim bebeğim istiyor. Kardeşim ağlıyor.
Tamam. Başka ne istiyorsunuz acaba?
Bir tane de yemek istiyoruz ondan.
Kızım, kızım söyle. De ki babam için hamburger.
Babam için hamburger.
Evet, ben sosis istiyorum canım.
Annem de sosis.
Sen ne yiyeceksin? Yumurta mı yiyeceksin Chelsea?
Yumurta yiyeceğim.
Tamam. Kardeşe de biberon söyle.
Kardeşim de bebeğim.
Tamam. Hemen getir Ada Market, olur mu? Hadi görüşürüz Ada Market. Bay bay. Kızım gel, ben babanın yanında oturup şurada bekleyeceğim.
Anne ben
Hayatım sipariş verdiniz mi? Verdik hayatım, verdik.
ben de
Siparişleri hazır. Chelsea Hanım'ın, pardon. Hemen götüreyim bari. Din don, din don. Chelsea. Siparişlerin geldi arkadaşım, buyur. Sepeti bırakıyorum. Parasını alayım gideyim hemen ben. Alayım parayı Chelsea.
Ha?
Teşekkür ederim. Yine siparişin olursa beni arayabilirsin arkadaşım. Bay bay. Gidiyorum. Evet. Şimdi masayı kurmamız gerekiyor.
Kardeşim, bak sana biberon getirdim.
Kızım.
Anne kardeşime biberon aldım.
Biberon mu aldın? Siparişlerimiz geldi mi? Ben de dolaba yerleştireyim. Acıktık, alayım onları. Hop. Hemen masamıza yerleştirelim bakalım. Bana yardım eder misin Chelsea? Kahvaltıyı hazırlayalım. Masamızı buraya çekelim. Ne dersin kızım? Ada abla bize yardımcı olsun. Adacığım bize yardımcı ol. Ay düşürüyorduk.
Yok ama. Ay.
Çok ağırmış değil mi Ada? Ben hemen şöyle düzelteyim.
Tamam.
Şimdi market sandalyelerimizi.
Sandalye. Chelsea burada Sen de burada otur.
Tamam. Hadi bakalım masamızı kuralım. Hemen şuradan alalım. Ada bize yardım et. Teşekkürler. Chelsea yumurta sever. Baba Barbie hadi kahvaltı hazırlandı. Gel. Geliyorum hayatım. Ben de şöyle hemen şöyle oturacağım. Ay. Ay sandalyem düştü benim.
Otur şöyle.
Tamam.
Baba.
Baba Barbie de geliyor. Ben de geliyorum hayatım. Merak etmeyin. Ben de böyle oturacağım. Şöyle oturayım bari.
Baba Barbie. Hadi benim geldi.
Efendim. Hamburgerim gelmiş. Hemen yemeye başlayalım. Çok lezzetliymiş. Sen de sosisi ye bakalım. Çok güzelmiş. Çok beğendim hayatım. Chelsea yumurtanı ye kızım. Hadi göreyim bakayım nasıl yiyorsun yumurtanı. Bebiş. Agıcık gagıcık anneciğim. Biberonumu istiyorum. Ada ablam versin sana. Ada abla bize yardım ediyor. Chelsea sen de yumurtanı ye bakalım. Yum, yum, yum.
Ben kendimi yiyeceğim.
Hadi ye bakalım kendin. Karnımızı doyuralım. Hadi karnınızı doyurun. Güzelce yemeklerinizi yiyin.
Hayır.
Aa, kapı çaldı galiba. Kim o?
Ben geldim. Benim adım Mila.
Aa, hoş geldin. Mila teyzen geldi Barbie bak.
Ben buraya oturacağım.
Otur bakalım.
Ben de yemek yemek istiyorum. Benim de karnım acıktı.
Tabii ki otur. Tamam oturabilirsin.
Benim adım Mila.
Hoş geldin Mila. Hoş geldin Mila.
Hoş geldin.
Hadi yemek yiyelim, gel sen de. Sen de yanaş. Çok güzel değil mi? Ha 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 ha. Çok eğlenceli. Yemeklerimizi yiyelim de. Aa, Chelsea, sen köpeklere mama söyledin mi anneciğim? Unuttun mu? Aa, hemen telefon edelim. Tıt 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 tıt. Alo. Alo buyurun. Ne istiyordunuz?
Köpeklerin mama gerekiyor.
Tamam. Başka bir şey istiyor musunuz? Getirelim.
İstemiyoruz başka.
Tamam peki. Hemen getiriyoruz biz. Tık tık tık. Tık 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 tık. Chelsea. Buyur Chelsea. Köpeklerin maması geldi. Teşekkürler Chelsea. Bye bye. Görüşürüz. Görüşürüz.
Oyuncağım kayboldu.
Hangi oyuncağın kızım? En sevdiğin oyuncağın mı? Aa.
Sarı saç.
Oyuncağın anneciğim.
Anne sarı, sarı saçlı bebeğim.
Aa, inanamıyorum. En sevdiğin oyuncağın mı kayboldu? Bebek oyuncağın. Arayalım Chelsea, ne dersin? Nerede acaba? Odana bakalım. Acaba burada mı Chelsea?
Ay buraya. Ay, Yok.
Allah Allah, havuzda mı bıraktın acaba? Allah Allah. Üst katta da yok. Nerede ki bu? Hiç bulamıyoruz. Nerede acaba? Bir de buraya bakalım. Burada da yok. Koltuğun üstünde de yok anneciğim. Beşikte de yok. Aa, bu kardeşinin oyuncağı değil mi Chelsea? Nerede acaba? Hayatım. Chelsea'nin oyuncağı kaybolmuş. Aa, Chelsea arayalım babacığım hemen o zaman.
Ben de geleceğim. Chelsea'nin oyuncak kabım.
Hadi bulalım.
Anne.
Bulamadık.
Bilala bulamıyorum.
Mila teyzen de mi bakıyor? Bulamıyoruz. Hay Allah, nerede acaba?
Bulamıyorum. Ben de bulamıyorum.
Aa, bir köpek sesi duyuyorum. Tom mu havlıyor acaba?
Aa!
Ne oldu? Aa, Tom'un ağzında ne var öyle anneciğim? Tom'un ağzında bebeğin var Chelsea. Tom bulmuş. Aa, bebeğini bulduk Chelsea. Tom bulmuş anneciğim. Tom, teşekkür ederiz. Chelsea, hadi onu ödüllendirelim. Hadi besleyelim anneciğim. Tom'u ödüllendirelim. Aferin sana Tom. Aferin oğlum sana. Aferin. Oh, oh, oh. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Birazcık mama yiyeyim, çok iyi gelecek. Teşekkürler Chelsea. Çok teşekkürler.
Ve unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri kocaman seviyoruz. Chelsea seviyoruz değil mi anneciğim? Çok seviyoruz. Yeni Barbie oyunlarımız için sizleri kanalımıza bekliyoruz. Bay bay arkadaşlar. Ada bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. Öpüyoruz sizleri.